Üniversite hangi ilde bulunuyor? Üniversite Kocaeli ilinde bulunmakta.
Üniversitemizin statüsü nedir? Üniversitemiz devlet üniversitesidir. Üniversitemizin sosyal imkanları nelerdir? Umuttepe kampüsünde çeşitli kulüpler bulunmaktadır. Diş Hekimliği Fakültesinde ise her yıl Dentistival adı altında diş hekimlerine festival düzenleniyor. Bunun dışında film geceleri, kamp faaliyetleri gibi e, çeşitli etkinlikler de olabilmektedir.
Fakültenin eğitim dili nedir? Fakültenin eğitim dili Türkçedir.
Fakültemizin hastaneye göre konumu nasıldır? E, Tıp Fakültesi Umuttepe Kampüsü'nde Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile birlikte yer almaktadır. Tıp derslerimizi Tıp Fakültesinin içindeki diş hekimliği dersinde alıyoruz. Diş Hekimliği Fakültemiz hastane ile aynı binada. Diş hekimliği ile ilgili derslerimiz Yuvacık Kampüsü'nde bulunan bu binada almaktayız. Pratik derslerin laboratuvar koşulları nasıl peki? Preklinikte herkese yetecek kadar fantom ve masa bulunmaktadır. Kliniklerde ise normal zamanda yaklaşık her iki kişiye bir ünit düşmektedir. Tıp derslerinde laboratuvar ihtiyacımıza uygun laboratuvarlar da bulunmaktadır.
Bu fakülteyi tercih edebilirim çünkü fakültemiz yeni kurulmuş bir fakülte değil. Bu da oturmuş bir sistemi olduğu anlamına geliyor. Onun dışında üçüncü sınıfta kliniğe çıkıyoruz. Bu da büyük bir avantaj. D U S sınavında, diş hekimliği uzmanlık sınavında her zaman başarılı olmuş bir okuluz. Bu da çok önemli bir konu. Ve son olarak da İstanbul'a olan yakın konumu da çok güzel bir avantaj.
Bu üniversitede okumanın dezavantajları nelerdir? Merkezi bir konumu olmaması sebebiyle yakınında devlet yurdu bulunmamaktadır. Bu yüzden konaklanılan yerden e, fakülteye geliş uzun sürebiliyor. Tıp fakültesiyle aynı yerde değil, aralarında otobüsle ulaşım yaklaşık bir saat sürüyor. Aynı gün iki yerde dersimiz olmuyor ama e, bu yüzden gün içerisinde gidiş geliş yapmak zorunda kalmıyoruz. Fakültemizin pandemi sürecinde pratik eğitim koşulları nasıldı? beş Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar tamamen online devam etti. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun bahar yarı yılında dört ve beşinci sınıflar beş Nisan'dan itibaren yüz yüze eğitime başladılar.
Pandemi sürecinde teorik eğitim koşulları nasıldı? Pandemi sürecinde teorik eğitimimiz uzaktan bir şekilde online sistemle devam etti.
Fakültemizde pandemi sürecinde ölçme ve değerlendirme sistemi nasıldı? Teorik ve pratik sınavlar online ölçme değerlendirme ile yapıldı. Sınav veya ödevlendirme sistemi kullanıldı.